Merhaba, ben Ürün Destek ve Danışmanlık Hizmetleri ekibinden Derya Erdem. Bu videoda kalite kontrol modülünde kalite kontrol işlemlerinin uygulanabilmesi için gerekli olan tanımlamalardan biri olan kalite kontrol departman girişi ekranını ve bu ekrandan yapılan tanımlamaları göreceğiz. Kalite kontrol departman girişi, lojistik satış, kalite kontrol kayıt menüsü altında yer almaktadır. Kalite kontrol işlemleri departman bazında yürütülmektedir. Örneğin satın alma sırasında yapılan kalite kontrol girişleri, kullanılacak depo kodları, belge seri başlangıç karakterleri ile üretim sırasında yapılacak girişler, kullanılacak depolar veya belge serileri farklılık gösterecektir. Bu ekrandaki tanımlamalara bakacak olursak, departman kodu ve açıklama kısmında departman kodu ve departmana ilişkin varsa açıklama bilgisi girilir. Departman tipi kısmında kalite kontrol işleminin yapılacağı iş sürecini belirlemek için kullanılır. Satın alma, üretim, iade ve diğer olmak üzere toplamda 4 farklı departman tipi bulunmaktadır. Alış irsaliyesi, depolar arası transfer, ambar giriş fişi belgeleri için satın alma departman tipi seçilir. İş emrine bağlı üretim kayıtları veya üretim sonu kayıtları için üretim departman tipi seçilir. İade hareketlerinde iade departman tipi seçilir. Ve belgelerden bağımsız yapılan kalite kontrol kayıtlarında, yani işte alış irsaliyesi, üretim sonu kaydı, iş emri belgeleri ve bu gibi belgelerden bağımsız olarak diğer tipli departman tipi seçilir. Örneğin satış sonrası servis kayıtları için diğer departman tipi seçilir. Seri kısmında departman bazında kalite kontrol numaralarına ait başlangıç seri karakteri girilir. Kalite kontrol kayıtları bu seri karakteri ile başlar. Bir karakterlik sayısal ya da alfa sayısal seriler belirlenebilir. Seri karakterleri departman bazında farklı ya da aynı tanımlanabilir. Depo kodu kısmında ise satın alma ve iade işlemlerine ait kalite kontrol kayıtları için alış irsaliyesi, ambar giriş fişi gibi belgelerde malın girişinin yapıldığı depo kodu girilir. Üretim işlemlerinde ise iş emirlerinde veya üretim sonu kayıtlarında kullanılan giriş depo kodu girilir. Kabul, red, hurda, şartlı kabul depo kodu kısımlarında ise kalite kontrol işlemi sonrasında kabul edilen, reddedilen malların veya hurdaya çıkan malların depolar arası transfer işlemleri depo kodu alanından girilen depodan bu alanlarda tanımlanan depo kodlarına yapılır.
Gene kabul, red, hurda, şartlı kabul seri alanlarında ise kalite kontrol sonucu oluşan depolar arası transfer fişlerine ait bir karakterlik başlangıç serileri girilir. Depolar arası transfer fişleri bu seri karakterleri ile başlar. Örneğin ekranda satın alma departmanı için departman kodu 01 olarak belirlenmiştir. Satın alma sürecinde kalite kontrol işlemlerinde kullanılacak kalite kontrol belge numarasının başlangıç seri karakterinin S ile başlayacağı, satın alma sürecinde girilen alış irsaliyesi, ambar giriş fişi ve bu gibi belgelerde malın girişinin yapılacağı depo kodunun 1 olacağı, kalite kontrol işlemleri sonrasında kabul edilen mallar için depolar transfer fişinde kullanılacak depo kodu 3, reddedilen malların depolar transfer fişinde gönderileceği depo kodu 4, işte hurdaya çıkan malların gönderileceği depo kodu 5 ve şartlı kabul edilen ürünlerin gönderileceği depo kodunun 1 olacağı ve son olarak da kalite kontrol sonucu oluşacak depolar arası transfer fişlerinde bir karakterlik başlangıç serileri de hepsinin S olduğu görülmektedir. Dinlediğiniz için teşekkürler.